Hangi birini bozayım? Nine, gençliğin neler ettin, biraz bize anlatıversene.
Neler yapmadık yavrum. Keçilerimiz, koyunlarımız vardı. Davar güttük, ineklerinden öküzlerine. Ekin ektik, çift sürdük, atından eşeğine. Odun ektik, çektik, barı kazanalım diye. Bahar gelince Aydın'a tütün dikmeye geldik, gittik. Oradan gelince ekinlerimiz eridi. Ellerimizle orağla ekinleri bıçadık. Sapları harman yerini toplayıp, hayvanları çatma koşup sapları ezdirdik. Sonra düvenle üzerinden dolaşıp beklerdik. Rüzgar esince savurduk arpa buğdayı bir yere. Güz gelince pamuk toplamaya giderdik. Kış gelince